Bir gayrimenkul danışmanı için, hele ki yeni bir gayrimenkul danışmanı için broker'ının ulaşılabilir olması, görünebilir olması çok önemli. Empati kuralım. Yeni bir sektördesiniz, İş hakkında fazla bilginiz yok. Size yol gösterecek, yardımcı olacak birilerinin olmasını mı istersiniz? Ya da her şeyi kendi başınıza bulmaya, uğraşmaya çalışmak mı? Hele ki böyle bir veri karışıklığının olduğu dünyada. iki bin yedide ofisimizi ilk açtığımızda ortağım ile birlikte şöyle bir motto geliştirmiştik. Evimize sokmayacağımız hiç kimseyi iş yerimize sokmayalım. Çünkü bu işin mantığını anladığımızda, bu iş birlikte yapıldığında başarı ve kazancın yükseldiği bir iş. Birbirimizi ne kadar çok tanır, birbirimize ne kadar çok önem ve değer verirsek o ölçüde başarımızın ve kazancımızın artacağına inanıyorum. Remax AHENK'te, yani ofisimizde başlayan yeni gayrimenkul danışmanlarımız bilir ki istek ve ihtiyaç duydukları her noktada bize ulaşabilirler. Biz onların yalnız hissetmemeleri için ve yanlarında olduğumuzu göstermek için büyük bir çaba sarf ederiz. Yeni gayrimenkul danışmanlarımızla aramızda oluşturduğumuz bu bağ onların motivasyonunu ve verimliliğini artırır.